Evet, hazırsan bugün sana tıp fakültesindeki yaşamınla ilgili birkaç soru sormak istiyordum.
Hazırım.
Günlük çalışma rutinlerin nasıl? Ders çalışmaya ne kadar zaman ayırıyorsun?
Ee, günlük olarak ilk üç senede sabah e, sekiz dokuz gibi kütüphaneye geçerdim. Akşam da beşe kadar e, amfi derslerine bazen girerdim. E, akşam beşe kadar, bazen de sınav zamanları yaklaştığında e, daha da geç olabiliyordu, sekiz dokuz gibi. E, kütüphanede ders çalışırdım. Onun dışında hafta sonları biraz kendime zaman ayırırdım. Cumartesi, pazar gibi. Tabii dördüncü sınıfa geçtikten sonra e, staja göre çok değişkenlik gösteriyor bu çalışma sürelerim. E, stajın yoğunluğu, stajın ders programına göre şekillendirmeye çalışıyorum ders çalışma sürecimi.
Anladım. Peki en sevdiğin ders ne? Neden o dersi seviyorsun?
E, en sevdiğim ders üçüncü sınıfta da görmüştük ve birinci sınıfta da görmüştük yanlış hatırlamıyorsam. Psikiyatri dersleriydi. E, hastalıkları çok ilgimi çekiyor. Yine liseden izlediğim filmler olsun, e, kendimdeki e, arayışlar olsun, e, psikiyatriye yönlenmemde yardımcı oldu işte kendi arayışım, iç arayışım diyeyim. E, bu gibi şeyler psikiyatriye yoğunlaştırdı. Çok da ilginç geliyor hastalıkları. Aynı zamanda tabii dersinde de iyiydim. Komitelerde. E, çok zevkle çalıştığım için tam yaptığım tek ders olabilir. E, böyle.
Anladım. Tıp eğitiminin en zorlayıcı yanı sence nedir ve bu zorluklarla nasıl başa çıkıyorsun?
E, bence şu anda dördüncü sınıfın yarısına geldim. Ee, ilk üç senenin zorluklarına daha çok alışığım. Uzun süre ders çalışma temposu yakalamak bir tık zorlayabiliyor. Ee, uzun süre kütüphanede mesai yapman gerekebiliyor. Ee, bunu da e, kendime zaman ayırarak, e, boş zamanlarımda deşarj olmaya çalışarak veya sıkıldığımda yine arkadaşlarımla beraber ders çalışarak yenmeye çalıştım. Dördüncü sınıfın farklı zorlukları olabilir, internlüğün farklı zorlukları olabilir. Henüz onlara yorum yapamam.
Anladım. Uzmanlık için düşündüğün bir alan var mı? Varsa neden bu alanı seçtin?
Ee, var. Yine e, psikiyatri düşünüyorum. Ee, hastalıkları ilginç geldiği için tedavi yöntemleri e, çok değişik olabiliyor. Psikoterapi var, bir de farmakoterapi var. Ee, bu alanlarda uzmanlaşıp insanlara daha yardımcı olmak istiyorum. Aynı zamanda bu konularla da sürekli iç içe ol- olduğum zaman kendimin de daha iyi olacağını düşünüyorum, iyi hissedeceğimi düşünüyorum. Ee, Psikiyatri düşünüyorum ileride.
Peki neden tıp fakültesini yazdın?
Ee, güzel soru. Ben on ikinci sınıfın son döneminde Covid zamanıydı. İlk çıktığı dönemde iki bin on dokuz. Ee, dönemin on ikinci sınıfın yarı döneminden itibaren okullar tatil oldu. Zorunlu ara verildi. O dönem e, bir YouTube kanalından video izliyordum. E, Funda Hoca'nın YouTube kanalıydı. Orada e, tüm A Y T, T Y T biyoloji derslerini işlerken genetik çok ilgimi çekmişti. O videolarda çok e, farklı konulardan bahsediyordu hoca. E, genetik çok ilgimi çekmişti. Bir de çocukluktan kalma da e, isteğim vardı. İkisi birleşti. Da, dedim ki ileride de genetik düşünürüm. Tabii birinci sınıfta, ikinci sınıfta e, tıbbi biyoloji dersleriyle biraz fikrim değişse de hala genetik ilgimi çekiyor. E, e, psikiyatri ama en sonki hedefim oldu. Şimdilik tabii.
Anladım. Çok teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.